Toplumumuzda, sistemimizde bir başarılı oldun, başarılı olamadın diye sistemin böyle uydurması bir başarı kavramı var. Doğada böyle bir şey var mı şu an yaşayan canlılar arasında? Şu anın parasıyla o zaman alsaydı patentini 7 milyar dolar alacak adam diyor ki hayır hayır diyor, ben böyle bir şey yapamam, patentini falan alamam. Beyin otomatik olarak kendini onlarla kıyaslıyor. Sonra bu kafadaki iç seslere dönüşmeye başlıyor. Diyorsun ki ulan ben halen daha bunun gibi dünyayı gezemedim. Bu sabah ben de böyle negatif seslerle uyandım. O sese buradan sizin vasıtanızla <laughs> seslenmek istiyorum. Kafamızda sürekli dönüp duran ve kendimize sürekli hatırlattığımız hikayelerin negatif olma olasılıkları çok yüksek olabiliyor. Özellikle bu dönemde, bu çağda yaşadığımız yer, coğrafya nedeniyle de oluyor. Çocukluğumuzdan da gelebiliyor. Benim gibi ADHD yani depliyseniz hayatınız boyunca böyle kafanızdaki negatif, onu da yapamadın, şunu da başaramadın, sen şöyle de değilsin, şöyle de yetersizsin diyen seslerle uğraşıyorsunuz. İlla depli olmanıza gerek yok tabii ki. Pek çok insanın kafasında ben yetersizim, ben başarısızım, ben şuyum, ben buyum gibi negatif sesler var ve kendimize hiç fark etmesek de arkada sürekli bunları anlatıp duruyoruz. Bu sabah ben de böyle negatif seslerle uyandım. Çoğu zaman uyanıyorum. Böyle uyanıyorum. Beynim hayatımdaki negatif ne varsa, negatif neyi bulabilecekse ki aslında negatif bile değil ama böyle bir survival mekanizması olarak, yani hayatta kalma mekanizması olarak böyle bir beyin taraması yapıyor. Cevat'ı bugün neyi bulup canını sıkabilirim diye bir şey buluyor. Oradan sonra bir hikayeler yazıyor falan. Fakat bugün o sese buradan sizin vasıtanızla <laughs> seslenmek istiyorum. Bugün uyandım mesela. 2-3 gün önce yüklediğim bir video vardı. Ona baktım ve bakınca böyle izlenme sayısının çok fazla olmadığını, beğenme sayısının da çok fazla olmadığını, yorum sayısının da istediği kadar olmadığını görüp dedi ki Cevat ya sen başaramıyorsun abi. Sen bu YouTube işini de başaramıyorsun. Sen genel olarak başarısızsın. Hayatında yaptığın pek çok şeyi başaramadın dedi. Bu ses benim çocukluğumdan beri var. Bir depli olarak bir sürü şeyi başarmış olsam da bir depliyle yaşaması çok zor olduğu için ailem çoğu zaman bana sen tembelsin, şunu da yapamadın deyip beni genelde birileriyle de kıyasladı. Normal insanlarla kıyasladı. Halbuki ben bir depli olarak nöroçeşitlilik sınıfındanım ve nörotipik insanlarla kıyaslanamayacak bir farklılığım var diyeyim. Ama ben buna çoğu zaman inanmıştım. Fakat bugün burada sizinle tartışmak istiyorum. Özellikle bu kafamdaki sesle. Sen başarısızsın, sen yetersizsin diyen kafamdaki ses. Nedir abi başarı? Bugün kendisine böyle dedim sabah uyandığımda. Başarı nedir dedim. Ya dedi işte baksana milletin videosu kaç milyon izleniyor falan. Senin video bine bile ulaşamamış dedi. Sonra düşündüm ya bu YouTube'daki başarı, bu online dünyadaki başarı ne kadar gerçek? Yani insanlara bakıyorsun, nedir abi senin başarın diyorsun. İşte benim şu kadar takipçim var falan diyor mesela Instagram'da. Ya da YouTube'da işte 20 milyon izlendim, 30 milyon izlendim falan diyor. Ya bir açtım baktım böyle 20 milyon, 18 milyon izlenen videolar nedir acaba dedim. Birinci sırada ne çıktı biliyor musunuz? Anıran eşek videosu. Toplamda 18 milyon izlenmiş. Yani benim başarımı belirleyen anıran eşek videosu. Ya da böyle Bekçisi de değilim, hiç kimseyi yargılamıyorum. Ama yani böyle arkama 3-4 tane hatun alıp böyle 100'er dolardan 200-300 dolar verip böyle onları biraz oynatsam falan mesela bu videoların <laughs> arkasında milyon milyon izletmeyi başarabilirim yani. Bunun bir takım yolları var. Peki bu mudur abi başarı? Online dünyada başarı bu gibi görünüyor ama gerçekte başarı bu mu? Toplum bu tarz basitliklerle, bayağılıklarla, saçmalıklarla başarı kavramını değiştirdi. Bir de böyle çok para kazanmakla, bir de böyle başarı için her yol mübahtır diye düşünceyle insanları kodladı ve değiştirdi. Ve bu bizim kafamızın arkasında dönüp duruyor. Yani mesela sosyal medyada dünyada ne kadar başarınız olursa olsun sosyal medyaya girin, gerçek ya da değil, orada birilerinin sizden daha başarılı olduğunu her gün görüyorsunuz. Ve beyin otomatik olarak kendini onlarla kıyaslıyor. Sonra bu kafadaki iç seslere dönüşmeye başlıyor. Diyorsun ki ulan ben halen daha bunun gibi dünyayı gezemedim. Millet Bali'ye gitti, ben halen daha burada oturuyorum. Başkası Tayland'a yerleşti, bizde bir numara yok. Ya da bakıyorsun işte o şöyle zengin adamla evlenmiş, şu şöyle güzel kadınla birlikte olmuş. Sürekli kendini böyle başarısız hissetmeni sağlayan bir sosyal medya, bir internet ortamı oluştu ve başarıyı biz buradaki bayağılıklarla, saçmalıklarla ve basitliklerle ölçüyoruz. Ben mesela üniversitedeyken bize başarılı insan olarak Bill Gates gösteriliyordu abi. Bill Gates. O zaman da antivirüs yapıyordu. Şimdi antivirüs aşılar falan yapıyor. Ya Bill Gates'le beni nasıl aynı şeyde tutarsın? Bill Gates Amerika'daki ilk bilgisayar olan okulda ilk bilgisayarı kullanmış. O ilk bilgisayarı da babası alıp hediye etmiş. Şimdi bu adamla beni nasıl başarı anlamında kıyaslarsın? Ya da Steve Jobs mesela, her yerde Steve Jobs anlatılıyor. Peki başarı için her yol mübah mı? Steve Jobs'ın hayatını araştırın. Basit bir araştırmayı da göreceksiniz. Apple'ı kurarken en yakın arkadaşını, en yakın Apple'ın ortak kurucusunu 3000-5000 dolar için dolandırmış, kandırmış, yalan söylemiş ve onun hisselerini de ele geçirmiş. Rahmetlinin arkasından konuşmak gibi olmasın ama pek çok videosunu çok iyi bakarsanız narsistik bir yapıda. Yani başarıya ulaşmak için her yol mübah mı? Ya da bu insanlarla kendimizi karşılaştırmamıza gerek var mı? Bazıları mesela Elon Musk'a bakıyor ve ona göre karşılaştırıyor kendini. Daha yeni Ocak 2025'teydi yanlış hatırlamıyorsam babası, bu arada babasının ismi Errol Musk. Errol ama 2 R ile yazılıyor. Elon Musk'ın okula, üniversiteye Rolls Royce'la gittiğini anlatıyordu bu röportajda. Yani şimdi bu adamlarla biz kendimizi nasıl kıyaslayabiliriz? Hep böyle kafamızda bunlarla kıyasladığımız zaman böyle bir zenginlik, böyle bir ün, bir şan, şöhretin varsa başarılısın gibi hissediyorsun. Yoksa YouTube'daki videonu 1000 kişi bile izlemediyse başarısızsın diyor kafandaki ses. Böyle negatif negatif şeyler söylüyor. Ya mesela ismini unuttum ama çocuk felci aşısını bulan kişi, o zaman biliyorsunuz çocuk felci aşısını bularak milyonlarca çocuğu çok ciddi bir hastalıktan kurtarıyor. Ve diyor ki ben bu ilacı dünyaya hediye ediyorum. Ona diyorlar ki ya bunun patentini alsana ve şu anın parasıyla o zaman alsaydı patentini 7 milyar dolar alacak adam diyor ki hayır hayır diyor, ben böyle bir şey yapamam, patentini falan alamam, bedava diyor, bütün bunu veriyorum, dünyaya yayılsın ve çocuk felci hastalığı ortadan kalksın diyor. Adını bile hatırlamıyoruz ve şu anki başarı kavramımızla bu çok örtüşmüyor.
Nikola Tesla mesela inanılmaz önemli şeyler bu. Belgrad'da kendisinin müzesine gitmiştim. Mutlaka Belgrad'a giderseniz o müzeyi ziyaret edin. Ama o da fakirlik içinde öldü mesela. Dünyaya pek çok faydası oldu. Bir sürü bunun gibi örnekler var önümüzde. Toplumumuzda, sistemimizde bir başarılı oldun, başarılı olamadın diye sistemin böyle uydurması bir başarı kavramı var. Yani doğada böyle bir şey var mı şu an yaşayan canlılar arasında? Başarılı kedi, başarılı kelebek, başarılı kuş, başarılı köpek falan var mı? Başarılı zürafa, başarılı yengeç ya da başarısızları var mı? Yok. Doğada başarı ve başarısızlık evrim sürecinde olmuş. Bugüne kadar var olmuş canlıların %99'undan fazlası artık aramızda değiller. Sadece bugüne kadar var olmuş canlıların %1'inden daha azı yaşamayı, var olmayı, uyum sağlamayı başarmış. Ama bu %99'un başarısız olması bu %1'in başarılı olmasına sebep olmuş ve tek başarı kriteri bu aslında. Şu an burada yaşıyorsak, nefes alıyorsak, evrende <laughs> bir yer kaplıyorsak zaten başarılıyız evrime göre. Ama kapitalist sistem var ve bu sistem kendisinin çarklarını daha fazla döndürebilsin diye, kendisini daha fazla böyle üretimde gösterebilsin diye insanlara başarılı, başarısız falan gibi saçma sapan şeyler yapmış. Rol modellerimizi başarı için çok iyi seçmeliyiz. Kafamızda kendimize anlattığımız hikayeler gerçek olmayabilir arkadaşlar. Sadece bugüne kadar duyduğumuz, oradan buradan öğrendiğimiz bilgiler nedeniyle kendimizi böyle negatif hikayelerle besliyor olabiliriz. Şunu da başaramadık, bunu da yapamadık. Pek çok şeyi başarmış olabilirsiniz. Lütfen bu videonun altına yorum olarak kendi başarı tanımınızı da yapın. Benim için mesela bu YouTube videoları 4 yıldır 5 yıldır yaptığım, işte uyanış anlattım, kişisel gelişim anlattım, bir takım elimden geldiğince kitapları yorumladım, anlattım. Bence bir iki kişiye bile bir fayda sağladıysa benim için başarı budur. Tabii ki para gelsin. Tabii ki hayatımı bir şekilde devam ettirebileyim. Ama öncelik eğer benim 200 milyon izlenmek falan olsaydı kafamındaki sesin söylediği gibi bambaşka yollara sapardım. Her yol mübahtır diyerek. Benim için başarı birazcık insanlara katkıda bulunmak ve kendime de iyi gelen şeyi insanlarla paylaşmak. Bence bu başarıdır. Bir kişi bile, ki pek çok videonun altına söylüyorlar. Ya anlattığın şey çok işimize yaradı. Anlattığın şey hayatımda değişik bir bakış açısı sağladı ve bir sıkıntımdan beni kurtardı diyorsa bu benim için gayet yeterli bir başarı. Başarı konusunda tek rakibimin kendim olduğuna inanıyorum ben. Kafamdaki sese buradan söylüyorum. Yani bir gün önceki Cevat'la kendimi kıyaslıyorum. Bu kadar kıyaslayabileceğim ne YouTube'da ne de başka bir mecrada kimse yok. Özellikle online dünyada. Yani burada dediğim gibi yani kimseyle kıyaslayamam. Şuraya iki tane hatun atsam bu videonun en az 100 kat daha fazla izleneceği, hatunlar da güzel hatun falan olsa böyle değişik giydirsem en az 100 kat daha izleneceğini biliyorum. Ama konu bu değil. O yüzden tek rakibim kendimim. Fakat bir şeyi fark ettim. Ben dehbli olduğum için bazen böyle çok özenle hazırladığım videoları hazırlamak için beynim çok zorlanıyor.
Bir tehdit gibi algılıyor bazen. Çünkü günlerce hazırlanıyorum. İşte videoyu ayrı çekmem gerekiyor. Metini ayrı yazmam gerekiyor. Böyle kafamda büyüyor da büyüyor da büyüyor ve bazen bunu çok uzun süre yapamıyorum. O yüzden bundan sonra daha fazla YouTube'da olmak istediğim için böyle kısa kısa, daha hızlı, daha böyle anda, pratik bir şekilde bir anda çok fazla beynimin tehdit gibi algılamayacağı şekilde böyle çıkıp aklıma geldiği şekilde konuşmak istiyorum. YouTube algoritmalarına bu uymayabilir ama birkaç kişiye fayda sağladığı sürece benim için hiçbir sorun yok. Siz zaten beni abone olmadıysanız abone olarak, katılmadıysanız katılarak, bu arada çok iyi böyle çok ekonomik katıl seçenekleri sundum. Beğenmediyseniz beğenerek, yorum yapmadıysanız da yorum yaparak, zaten beni öyle milyonlarca kişi izlemiyor. Şurada bir avuç insan izliyor. Onları da kaybedeceğimi düşünmüyorum. İnşallah başka kişiler de, faydası olacak kişiler de kanalıma katılırlar. Bundan sonra haftada, ha bu arada şöyle bir şey var. Niye böyle bir şey söyledim? Bakın unutuyorum. Daldan dala atlıyorum. İlk başta ben YouTube'a girdiğimde diyorlardı ki işte ayda 2 tane YouTube videosu yapsan yeterli diyorlardı. Sonra YouTube'la ortak olduğumuzda, yani böyle para kazanma açıldıktan sonra YouTube'da yazışmalarımızda ya da onların gönderdiği bilgilerde şöyle bir şey çıktı ortaya. Haftada bir, yani ayda minimum 4 tane video yapman lazım dediler. Ya bu benim için, bir dehbli için zaten çok zor bir şey. Sonra dediler ki haftada bir yetmiyor. Haftada minimum 3 tane yap, yapabiliyorsan daha fazla yap dediler. Dedim ben o zaman gidip eski mesleğim bankacılığı da yaparım yani. Haftada 3 video yapabilmem için benim böyle günlerce bunu çalışmış olmam lazım. Çıkıp anlatmam lazım. O tarz videolar da yapacağım. Ve birden bana sıkıntı geldi ve bir süre video da yapamadım. Babamın hastalığı da vardı ve böyle kafamın içinde bu büyüdü, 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 büyüdü. Ama bundan sonra bu şekilde kafamdaki sesleri dinlemeyip size kafamdan geçenleri çıkıp bu şekilde anlatmayı düşünüyorum. Siz de kafanızdaki hikayelere çok dikkat edin. Her gün %1 bile gelişip bir şey yapsak bu bizim için bir başarıdır. İlla böyle işte Mr. Beast olmamız gerekmiyor. YouTube'da en üstteki adam olmamız gerekmiyor. Ya da hayatta en üstteki adam olmamız gerekmiyor. Her gün kendimizi yapabildiğimizin en iyisi şekliyle ortaya koyup bunu her gün yapmak bence yeterli. Yani şey lafı var ya, hani benim adım Hıdır, yapabildiğim budur. <laughs> İşte o şekilde yapıp kendini her gün %1 geliştirerek bir şeyler yaptığın sürece kafadaki sesin ve toplumun ve sistemin sana ne dediğinin hiçbir önemi yok. Bugüne kadar hayatım boyunca her işte başarısız olsam bile bunda başarılı olmuşsun. Başarısızlık başarıya giden en büyük yollardan biridir. Ama dediğim gibi evrim sürecinde bile sadece tüm canlıların %1'inden daha azı var olmayı başarmıştır. Buna sebep olan da, buna yardımcı olan da bugüne kadar olan başarısızlıklardır. Hayattaki yoğun olan, yaygın olan şey başarısızlıktır. Pek çok insan başarısızdır. Bir şeyler deneyip duruyoruz. O yüzden böyle başarılı mıyım, başarısız mıyım, yeterli miyim, yetersiz miyim tarzı lafları bırakıp her gün %1'lik bir şey yapıp hayata devam edeceğiz. Kendime böyle bir motivasyon videosu çekeyim dedim. Buna sebep olduğunuz için size de çok teşekkür ederim. Katkı sağlarsanız, desteklerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.